Merhaba arkadaşlar. Bugün Öğretmenler Günü için yapacağımız
Hediye kartı.
evet hediye kartı, bir de onu çok güzel süsleyeceğiz. O yüzden ilk önce malzemelerimizi tanıtmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, biz bugün Mira'nın öğretmeni için Öğretmenler Günü hediye kartı oluşturalım dedik. Bunu da 3 boyutlu olarak tasarlamayı planladık.
Ben tanıtabilir miyim malzemelerimi?
Evet.
Şimdi ilk önce burada bir kuru boyalar var.
Kuru boyayı süslemek için kullanacaksın. Asıl malzemelerimizi bize söyle.
Böyle çiçek var. Onun dışında süsleyeceğiz. Böyle biz önceden böyle iki
Öğretmenler Günün kutlu olsun yazısı hazırladık.
Evet. Evet.
Çift taraflı banta ihtiyacımız var.
Sonra burada ilk önce küçük küçük
Onları yaparken gösteririz ne için olduklarını.
noktalar hazırladık. Onları sonra göstereceğiz zaten. Burada da keçeli boyalarımız var. Bir de piritimiz var.
Evet. Böyle el işi kağıtları aldık ve bunları istediğimiz boyutta kareler yaptık. 8 parça karemiz oldu. Biz önceden diğer yok 7 tane pardon 7 tane kare oluşturduk. Biz 6 tanesini yaptık. Şimdi size bir tanenin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ve sonra yapıştırma işlemine geçeceğiz.
Ben şimdi sen orada yaparken ben de bunları açmaya başlayayım anneciğim.
Tamam, bir dakika, ama ben şimdi şöyle göstereyim ki bu biraz <laughs> anlaşılmayabilir. Arkadaşlara kolaylık olsun. Önce karemizi böyle ikiye katladık. Daha sonra diğer tarafa yine ikiye katlıyoruz.
Sonra kare gibi katladık.
Yani toplamda 4'e katlamış oluyoruz. 4'e katladıktan sonra içe katlayacağız ama şurada birleşik olması gerekiyor. Yani açık kısımlardan değil.
Üçgen şeklinde katlayacağız.
Evet. Böyle
Üçgen gibi katlıyoruz.
iki taraftan da birini ön tarafa, diğerini arka tarafa olarak böyle bir üçgen elde ettik. Şimdi kurşun kalem alabilir miyim? Ve sonra birleşik kısım altta kalacak şekilde şu üstte bir yuvarlak çizeceğim.
Yani tam üçgenin, şöyle gösterebilir miyim? Üçgenin tam şurası olmayacak şekilde şuraya bir daire çizeceğiz.
<laughs> Evet, şimdi şöyle yapayım görünsün. <laughs> Şöyle rastgele bir yuvarlak çizdim. Makasımızla bunu güzelce yuvarlayarak keseceğim.
Burada da küçük makas var.
Sonra bana ver anneciğim.
Böyle biraz daha yuvarlak olması için rötuşlarda bulundum. Böyle rastgele bir yuvarlak oldu.
Şimdi ben de bunları açarken size göstermek istiyorum arkadaşlarım.
Evet, ben de o sırada çift taraflı bantımızı hazırlayayım.
Bakın arkadaşlar, böyle bir şey var. Şimdi bunu ilk önce şöyle bir kalp şeklinde açıyoruz. Sonra iki kalp şeklinde açıyoruz. Sonra bir tane daha kanat açıyoruz. Ve sonra da açık bulduğunuz bir yerden böyle açıyoruz. İşte böyle. Alabilirsin anneciğim.
Evet, hepsi açıldıktan sonra
Birisinin bir kanadını alacağız.
ama önce ortasına yuvarlaklarını yapıştırsan.
Tamam, ben şunları açmayı bitireyim. İkinci. Şimdi üçüncüyü böyle işte şu açık bulduğum bir yerden açıyorum. Anne sen kaç tane yaptın? Ben 3 tanesi bitirdim. 4'e geçtim.
Bant yapıştı, kesemedim.
<laughs> Ben şimdi
Şimdi sen önce bunların ortalarına yuvarlakları, bak bu çok güzel olmuş. Aslında böyle şekil elde etmek istedik ama diğerleri tam olmasa da olsun, idare eder.
evet. Şimdi size göstereceğim. İlk önce böyle külah şeklinde bir şey var. Sonra bunu kalp şeklinde böyle. Sonra bir tane daha kalp şeklinde açıyoruz ve sonra açık bulduğumuz bir yerden böyle yavaşça çekip yapıyoruz. Bu da çok güzel oldu. Bu ikisi aynı oldu anne. Anne şu ikisi aynı oldu.
Evet.
Şimdi bunu zaten kalp şeklinde buldum.
Hadi hadi onları hızlıca yap. Şimdi ortalarına o yuvarlak. Biz yuvarlakları da kendimiz rastgele kestik. Siz isterseniz siyah, isterseniz başka renkte yapabilirsiniz. Çiçeklerin ortasındaki yuvarlaktan bahsediyoruz.
Evet, ben bitirdim anneciğim.
Şimdi al o yuvarlakları şuraya ortasına tam pirit sürerek yapıştırabilirsin.
Tamam. Şöyle tam ortasına rastgele.
Ben süreyim, sen hızlıca yapıştır istersen.
Tamam anne.
Şimdi biraz açalım. Al bakalım. Bitince çok güzel olacak. Biz de ilk defa şu an deniyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz?
Anne çok hızlısın. Anne anneciğim biraz fazla kesmişsin galiba.
Evet. Olsun. Yerleri dursun. Sonra yine tekrar yaparız.
Benim bu arada geçen sene arkadaşlar benim aslında bir tane öğretmenim vardı, Selvihan. Ama şimdi
İsim söylemeyelim. <laughs> Evet, ben bir yandan da kesin böyle şimdi çiçeğimizi oluşturduk. Bunun zaten kat yerleri belli olduğu için oradan bir dilimini çıkaracağım.
nerede?
Kat yerinden.
Evet arkadaşlar, geçen sene ben tek öğretmenliydim.
Böyle oldu.
Yani
Evet, diğerlerini de hızlıca yapalım.
öğleye kadardı öğretmenim. Ama şimdi akşama kadar iki tane öğretmenim var. O yüzden birazdan ikinci öğretmenime de yapacağız. İsimlerini de söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Çok güzel zaten. Geçen seneki Selvihan'da, bugünkü kulüpki Hazan, akşamki de Nurdan.
Evet, böyle çiçeklerimizin bir dilimini hemen çıkarıyoruz.
Kafam elimde kaldı. Acaba prizm nerede?
Şimdi onları yine yapıştırmak için kullanacağız. Pirit şuraya koymuştum.
Şöyle kapağını kapatalım ki kurumasın. Ben şu kalemi şöyle koyayım.
Evet.
Arkadaşlar maalesef biz süsleme kısmını size gösteremeyeceğiz.
Niye?
Çünkü çok zaman alır öyle.
Hızlı hızlı yaparsak olmaz. Olur ya da son halinde gösterebiliriz.
Ben
Sıkılmazlarsa bizi izlemeye devam edebilirler.
de şurada kesilmiş.
Bir dilimini güzelce çıkar. Evet, çıkardıktan sonra hemen gösterelim. Şurada bir dilimimiz boş oldu ve bunu böyle birbirine yapıştıracağız. Yine piritimizi kullanalım.
Böyle yapıştıracağız. Ben sana vereyim anne. Cim sen yapıştır.
Böyle
Şöyle piri şöyle bir yapıştır.
üst üste gelip tek şekilde yapıştırdık ve böyle ikiye katlayarak
Anne çok yavaşsın. Ben hepsini koydum bile. Anne çok yavaşsın.
<laughs> Ama piritin üstüne neden koydum?
<laughs> Hızlı olsun diye. Neyse önüne şöyle koyayım sıra sıra.
Bunlar. Bakayım. Nasıl oldu çiçeğim? Çok güzel. Böyle katlayacağız. Açtığında açılacak böyle. Miau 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 miau.
Sonra böyle katladığımızda üçlü olacak. Ver bana.
Piriti kesiyorum. <laughs>
İstersen şurada bir dilimlerine sen sürebilirsin.
Tamam.
Ben hemen katlayayım.
Hani benim yapıştırdıklarımı sen şey yapabilir misin?
Şuna bir tane biraz daha sürebilir miyim?
Hani benim şöyle yapıştırdıklarımı sen şey yap.
Çokça sür ama az olmuş. Yapışmaz öyle birbirine. Şöyle bir yaprağının hepsine sür.
Sağ.
Ver bakalım. Ama sürmüyorsun ki anneciğim. Çok az sürüyorsun.
Al bir yaprağın hepsine sürdüm.
Ver bana, şuna biraz daha süreyim. Evet.
Kapağı nerede?
Şimdi
Buraya geldik. Nerede tam burada duruyor.
böyle 3 dilimli oldu.
Sıra geldi. Bunları kağıtlarımıza yapıştıracağız. Ama ilk önce böyle yapmalıyız.
Şimdi çift taraflı bantımızı alalım. Bunu çift taraflı bant da yapılırken biz gördük. Acaba yapıştırıcıyla yapışsak mı? Tamamen mi yapışırdı? Belki sorun olabilirdi.
Ben şöyle koyuyorum. Katlayıp koyuyorum ama. Katlamamız lazım arkadaşlar. Katlamadan siz de yapmayın.
Şimdi
Böyle katladıklarımızı birbirine çift taraflı bantla yapıştırıyoruz. Bunu üstüne yap. Kenarda.
elimi yapıştırdılar.
Alayım. Çift taraflı bant. Al. Bir tane vereyim mi? Allah, elime yapıştı.
Bunu da ikiye böleyim. Biraz büyük.
Şimdi bu üçlünün yanına şöyle diğer üçlüyü koyuyorum. Şöyle bir de yapıştırabilirsem iyi olacak ama bu diğer üçlüyü de buraya koyuyorum.
Nasıl oldu?
Ver bakayım.
<laughs>
Ne koydun oraya?
Şunun yapışkanını. <laughs>
Bu bantları açmak biraz sıkıntılı.
Nasıl oldu? <laughs> Şey, yüzümün kenarına yapıştır.
İmdat, parmaklarıma yapıştılar.
Ben yaparım. Beni arkadaşlar nasıl oldu? <laughs> Hani nasıl oldu?
Gözüne kaçar.
<laughs> Göz fırı yaptım. Çok güzel oldu.
Şimdi yine şu üçte koyuyorum.
Galiba azıcık daha lazım.
Evet, biraz daha keselim. Keşke bunları hazırlamamışız.
Ben kesebilir miyim?
Yapışıyor ya. Çok.
Hani şunu da ay aldım. Ah.
Ama o etiketini çıkarıp öyle versene bana.
Nasıl etiket?
Küçük kesince etiketini çıkaramıyorum.
Etiket yok ki.
Şimdi bir tane de şuraya yapıştırabilirsem. Ay, ters yöne yapıştırmışım. Ben de diyorum şuraya bir tane yapıştırmıştım. Nereye gitti o? Evet. Şimdi yine yana yapıştırıyorum üçlü. Diğer yana da bunu yapıştırıyorum. Ama şuraya bir tane daha yapıştıralım. Bant verir misin? Dur.
Tamam, daha önce açayım. Sana bak.
Sen istersen o ilk öğretmenler günü'nün yazını süslemeye başlayabilirsin.
Bu mu?
Hı hı.
İki boyalar da yanıma alayım çünkü bunlarla çizeceğim. Diğerleriyle boyayacağım. Şöyle yapalım.
Evet, bu üçlüyü de yine buraya yapıştırıyorum. Ve son üçlümü de artık en tepeye yapıştıracağım. Onun için de yine bir banta ihtiyacım var.
Ne renk boyasak? Açık bir renk boyamalıyız. Şu rengi boyayalım. Aa, anne bu çok güzel bir renk değil mi?
İstediğin renge boyayabilirsin.
Mavi çıkıyor ama bunun içinde. Aslında turkuaz rengi. Bunlardan çıkıyor. Nasıl rengi? Aa.
Evet, son çiçeğimizi de bu üste yapıştırdıktan sonra altta bir dilimi boş kalacak şekilde oldu.
Bunu da bu renge boyayalım. Mor. Bu çok güzel boya anne. Bu mor boya çok güzel.
Şimdi bir öne ve bir arkaya yine yapıştırıcı yapıştıracağız. Biz bunun için bir çerçeve hazırladık. Onu da gösterebilir misin Mira?
Tabii ki. İki tane hazırladık çünkü iki tane öğretmenim olduğu için diğerini de hazırlayacağız. Ama onu videondan sonra hazırlayacağız, değil mi anne?
Evet. Biz dışına sarı bir renkli bir karton, içine de mavi bir renkli karton. Önce bunu sen yapıştır bunu. Bunun dışını bir yapıştırıcı sür ve buna şey yap.
Şuraya küçük bir kedi yaptım.
Hadi onu pirit sür ona.
Perit. İçine mi yapıştırayım?
Önce sen sür, sonra yapıştıralım eşit bir şekilde.
Güzel. Canım.
Biraz meşakkatliymiş. Aslında eğlenceli. Biz biraz da şimdi acele ediyoruz. Hızlı olsun diye ama yavaş yavaş yapsanız bence çok eğlenceli olur ve bunu çeşit çeşit yaparak anneler gününde kullanabilirsiniz, babalar gününde, öğretmenler gününde.
Teyzeler gününde.
<laughs> Teyzemizi unutmayalım.
Evet. Şimdi ben bir ön tarafını yine bant yapıştırdım. Bir de arka tarafına. Bunu şimdi o çerçevemizin içine yapıştıracağız.
Anne köpeğim gitti.
O arkada gizli kalsın. Öğretmenini korur orada. Evet. Her yerine sürdün mü? Şu köşeye de güzelce sürelim.
Sonra yine bunun aynısından bir tane kedi yapacağım anne. Videodan sonra.
Şimdi bu çerçeveyi yine
Ben şunu süslemeye devam edeyim.
böyle yaptık.
Pembe en sevdiğim renk.
Böyle oldu, sanki kitap olmuş gibi. Şimdi ben çift taraflı bantımı yapıştırmıştım. Bunu bir tarafına yapıştırdım. Şimdi ikiye katlıyorum. Diğerini de diğer tarafına yapışsın diye. Bakalım, o kadar uğraştık.
Anne ortası yeşil oldu. Maviyle sarı karışınca.
Evet, mavi ile sarı karışınca ara renk oluştu. Şimdi hazır mısınız içini görmeye? Bakalım nasıl oldu, çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açınca böyle kocaman bir çiçek oluyor. Şimdi üstüne de süslememizi yapalım ve Öğretmenler Günü gift kartımız hazır olsun.
Arkadaşlar gözlerinizi kapatın.
Kapattınız mı? Bence kapatmışlardır.
Şimdi
3, 2, 1. Bakalım. Oo, ne kadar süslemişsin böyle.
burada bir tane kalp var. Burada da kalp.
Görünmüyor.
Şurada bir tane kalp var. İç içe kalp.
Oturarak göstersen bence olur. Otur yerine.
Şurada ama öyle
Görünüyor anneciğim.
bak şu, bakın arkadaşlar, şurada bir tane kalp var. İç içe kalp. Burada da iç içe kalp var. Burada bir tane çiçek var. Şurada görüyor musunuz? Orada da bir tane kedi yaptım.
<laughs> Evet, çok güzel olmuş.
Şurada bir tane kalp var. Yanında da hemen bir tane kalp var. Onun yanında da bir tane çiçek var. İşte böyle.
Evet. Bizim böyle iki tane de çiçeğimiz var. Bunlar hangisini kullanalım? Pembeyi mi, sarıyı mı?
Bu zaten burası pembe olduğu için buna sarı yapalım. Diğerine de sarı karton yapıştırırız.
O zaman şöyle şu üst köşesine onu yapıştıralım. Şöyle güzelce bastıralım. Dur bir dakika. Şöyle açı açı. Bunlar bizim Mira'nın doğum gününde hediye çantaları vardı. Onların üzerindeydi. Onlar da yırtılınca biz de böyle atmamıştık kullanırız diye. Bugün kullanmak nasip oldu. Böyle bakın süslü bir oldu. Şimdi
Şimdi ben de bunu ayarlayacağım yerine.
şu dışına sürelim, öyle yapıştıralım.
Tamam. Ben süreyim.
Evet.
Sonra yapıştıracağım.
Tekrar göstereyim ben de arkadaşlara. Hazır mısınız?
İşte böyle kocaman kucak dolusu çiçek gönderiyoruz öğretmenimize. Hem de kendi el emeğimizle. Bence çok mutlu olur. Değil mi?
Evet ama iki tane var öğretmenim.
Evet, biz sonradan bir tane daha yapacağız. Şimdi bunu da böyle, evet.
Şöyle.
Biraz daha yukarı çekebilirsin.
Şöyle yapıştıralım.
Evet.
Evet.
Şöyle.
Şimdi ben size tekrardan bir tane daha göstereyim. Böyle. Ama şimdi açınca bakın ne olacak. Ta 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 ta.
Böyle aç. Evet, yavaşça aç.
Kapanıyor, açılıyor.
Şöyle aç ki kolunu kapatmasın. Bak şöyle tut. Üstten tut. Bu elini altta tut. Şöyle. Bunu da buradan tut. Şuradan. Çevirerek.
Bakın arkadaşlar. Bunu takvim gibi de koyabiliyoruz.
Hı.
Ama aslında bu bir kart. Bura dışı, burada önü. Bura dışı,
Ama göstermiyorsun dışını. Hı.
bura dışı, burada içi.
Evet arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay, görüşürüz.
<laughs> Hemen hemen olayı kapattın. Ben son kez bir şey söyleyecektim.
Tamam söyle.
Böyle kendimiz yaptığımız özel günler için hediyemizi sizinle de paylaşmak istedik. Onun için size de gösterelim dedik nasıl yaptığımızı. Belki siz de bu fikri alıp yapabilirsiniz diye. Peki Mira'nın da dediği gibi videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Hepinize bay bay, görüşürüz.
İyi günler.